İsrail'in başkenti Tel Aviv'de Gazze şeridindeki esirlerin aileleri ve destekçileri sokağa inerek hükümete esirlerin serbest bırakılması için bir ateşkes anlaşmasını kabul etmesi çağrısında bulundu. İsrail Devlet Televizyonu KAN'da yer alan habere göre Tel Aviv'de Savunma Bakanlığı'nın önünde hükümetten ateşkes ve esir takası anlaşması yapılmasını talep eden Gazze şeridindeki İsrailli esirlerin yakınlarıyla onların destekçileri ve Başbakan Binyamin Netanyahu hükümeti karşıtı binlerce kişi toplandı. Savunma Bakanlığı'nın olduğu bölgede toplanan binlerce protestocu "Refah bekleyebilir, onlar beklemez" yazılı pankart açtı. Göstericiler Savunma Bakanlığı'nın önündeki Begin Caddesi'nde ateş yaktı. İsrail bayraklarının yanı sıra "Şimdi anlaşma" ve "Onlara ihanet ettiler" yazılı pankartlar taşıyan İsrailli göstericiler, Gazze'de tutulan İsrailli esirler için şu ana kadar bir anlaşma yapmayan Tel Aviv yönetimine tepkilerini dillendirdiler. Haaretz'in haberine göre burada megafondan konuşan İsrailli esir Matan'ın annesi Einav Zangauker, Netanyahu hükümetindeki aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ve Maliye Bakanı Bezalel Smotrich'in esir takası anlaşması yapılırsa hükümeti devirme tehdidine işaret ederek, Başbakanın ya oğlunu geri getirmeyi ya da aşırı sağcı bir hükümeti tercih etmesi gerektiğini söyledi. Tel Aviv'in kuzeyine doğru yürümek isteyen göstericiler ve yolu kapatan polisler arasında olaylar çıktı. İsrail polisi göstericilere atlı birlikler ve TOMA ile müdahale etti. En az 3 kişi gözaltına alındı. Yüzlerce gösterici Netanyahu'nun partisi iktidardaki Likud Genel Merkezi'ne doğru yürüdü. Bazı göstericiler parti binasına "Bibi katil, Bibi suçlu" yazdı. Netanyahu, İsrail ve uluslararası kamuoyunda siyasi nedenlerden dolayı Hamas'la esir takası anlaşması yapmamakla suçlanıyor.